Sonra kaybolup gitti. Birden uçup gitmez yaşadıklarımız. Öncesini sevmeden yarından sonraya hazır olduğunu düşünmek biraz aptallık. Boş bulunmak kadar samimi gelemez insan birbirine. Sırf iyi gelecek diye içmediğimiz ilaçlar var. Biliyorum, hepsi çocukluk. Hangi ara uyandığını unutacak kadar insan çok sevmeli birbirini. Yüzünü yıkamaya gitmeden aklına ilk o gelmeli insanın. İnsanla da anlaşamadık. Kendimizi bulduğumuzda bir başkasını sevecek kadar aşık olamadık. Yağmur yağdığında saksılar dışarıdaydı. Güneş doğduğunda evin içindeydi. Dünyalarımız bile bir yabancı. Ne oldu sahiden? Ne ara açtık aramızı? Anladık, biraz geç oldu. Biraz vardı. Ömrümüze yetişmez diye, hayattan geçiyor diye sırf alkışladıklarımızı. Siyah beyaz filmlere, eski bir radyonun sesine, biraz soğuk kahvenin tadına ve battaniyelere, cama vuran her kar tanesinde anılar kaldı.